Çocuklar, bu karşıda oturan kişi Ahi Evran'ı Veli. Sol tarafında ve sağ tarafında ikişer taneden dört tane yardımcısı var. Bu yardımcılar kendi yaptıkları mesleklerde. Çocuklar, eskiden yapılan meslekler şimdi nelerdir? Onu anlamak için bir Ahi Evran'ın Veli'nin üzerindeki elbiselere, yerdeki halılara, yiyeceklere bakalım. Günümüzdeki gibi modern bir çağ değil, değil mi?
Evet.
Değil. Her şey elde yapılıyor. Ayakkabılar elde yapılıyor. Elbiseler elde yapılıyor. Halılar elde dokunuyor. Her şeyin elde üretildiği bir çağ. O zamanın zanaatkarları, yani bir şeyler üreten esnafları ve satıcıları arasından, tüccarları arasından, mesela ayakkabıcı olabilir bunlar, terzi olabilir, derici olabilir, yani debba olabilir, saraç olabilir. Bunların arasından seçilen, mesleklerinde iyi yaptıkları için ön plana çıkmış, aynı zamanda dürüst olan, yalan söylemeyen, ürün satarken hile yapmayan, yaptığı işlerde her zaman en nitelikliyi, en kaliteliyi yapan kişilerden seçilmiş, esnafların başı haline gelmiş dört tane de yardımcısı var. Bura Ahi Evran'ın Veli'nin meclisi. Burada bir sorun olduğunda bu meclis toplanıyor, konuşuluyor, tartışılıyor ve karara bağlanıyor. Şimdi burada bir sorun var. Bu arkadaşımız, sol taraftaki arkadaşımız bir müşteri. Müşteri ürün almak için gelmiş. Sağ taraftaki yeşil elbiseli ise bir tüccar. O da ne satıyor? Elinde bakın badem var, badem satıyor. Müşteri diyor ki ben bu tüccara gittim. Pazarın her yerinde badem 15 lira ama bu tüccar bademi 12 liradan satıyor. Bu şekilde zarar ediyor. O yüzden ben ondan badem almadım. Size de durumu ilettim diyor. Esnaf da diyor ki ben bu bademi 10 liraya aldım. Normal olarak %20 karla 12 liraya satmam lazım 10 liraya aldığım bir şeyi. 15 liraya satarsam ben 5 lira %50 bir kazanç elde etmiş olurum. Ve bu doğru olmaz. Ben doğru bir iş yapmış olmam diyor. Ahi Evran-ı Veli de bunu şu şekilde karara bağlıyor. Diyor ki esnafa sen 10 liraya aldığın bir şeyi 15 liraya satmaman doğru. Ama 12 liraya satarsan pazarda herkes 15 liraya satıyor. Diğerleri bu ticaretten kar yapamazlar. Ürünlerini satamazlar. O zaman sen de bademi 15 liraya satacaksın. Artan, hani 12 liraya satması lazım ya çocuklar, doğru olarak %20 kar etmesi lazım. O artan 3 lirayı %30'luk kısmı da sadakayı cariye kutusuna atacaksın. Sadakayı cariye kutusu nedir? Bir yardımlaşma sandığıdır. Bunu günümüze uyarlarsak sınıfımızda bir sandık oluşturduğumuzu düşünün.
Böyle bir artan paraları buraya ataraktan biriktirdiğimizi ve arkadaşlarımızın ihtiyaçlarını gördüğümüzü düşünelim. İşte ahiliğin felsefesi budur. Burada başka ne gibi olaylar olmuştur çocuklar? Neler görüşülmüştür? Mesela ürününü iyi yapmayan ayakkabıcıyı şikayet etmiş olabilirler mi? Mesela bir ayakkabı aldınız. Ayakkabı yırtık çıktı. Ne olur çocuklar? Değişirsiniz. O zaman ama öyle bir şey yok. Esnafa da gittiniz, değişmedi ayakkabıcı. Kime geleceksiniz?
Kendileri dikecek.
Ahi Evran-ı Veli'ye geleceksiniz. Anlaşıldı mı? Ahi Evran-ı Veli'ye diyeceksiniz ki ben bu ayakkabıcıdan ayakkabı aldım ama ayakkabı yırtık çıktı. Adam ayakkabıyı iyi yapmamış. 2 gün giydim, yırtıldı. Ben bu ayakkabıcıdan şikayetçiyim diyeceksiniz. Ayakkabıcıyı da Ahi Evran-ı Veli çağıracak. Diyecek ki bu ayakkabıyı sen mi diktin? Evet. Buna benzer birkaç şikayet daha geldiyse diyecek ki senin bu 3. şikayetin veya 5. şikayetin. Demek ki sen bu ayakkabıları düzgün, kuralına uygun bir şekilde dikmiyorsun. Dürüst bir şekilde dikmiyorsun. O zaman ne yapıyorlar biliyor musunuz çocuklar? O ayakkabıcının diktiği ayakkabıyı dükkanının çatısına atıyorlar ve dükkanını mühürlüyorlar. Çatıya bakan kişi gördüğünde bakıyor ki bu ayakkabıcının ayakkabısı çatısında duruyor. Ha diyor, bunun papucu dama atılmış diyor. İşte papucu dama atılmış sözü, deyimi oradan ortaya çıkıyor. Papucu dama atılan esnaftan kimse alışveriş yapmıyor. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.